Cümleten selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ankara'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler olsun. Polatlı'dan olsun, yani Polatlı'mızdan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Dün videomda çektiğim arkadaşlar bunu. Sevgili takipçilerimiz de o yenir elmasını demişler. Tadına bir baktık İbrahim Efe ile, pek de güzel maya hoşu böyle tadı var.
Şurada daha fazla var.
Ha, orada daha çoğumuş. Şöyle bir İbrahim Efe göster.
Hele şurada anne.
Aynı.
İçinde çekirdek var.
He, bir şey elması diye yazmış. Hatta izleyicim küçücük küçücük de çekirdeği var işte arkadaşlar.
Alman bir şeysi mi öyle bir şey diyorlar.
Çörek otu gibi bak çekirdeği de şu. Hı.
Şurada daha var anne. Bak toprağına birleşmiş oraya.
Ha, bir tane yedim.
Ben de yedim.
Şimdi biz İbrahim Paşa'mla parka çıktık arkadaşlar. O biraz parkta oynasın. Ben de sizlerle sohbet edeceğim. Hani evde çekim yapmıyorum. Hem Arzu'nun eşi istemiyor arkadaşlar, biliyorsunuz annesinin kanalında da çıkarmıyordu eşini. Annem de zaten ayağından dolayı çıkamıyor. Bizimkiler yukarıda, biz İbrahim Paşa'yla çıktık. Bugün hava çok güzel. Dün iyi değildi, donduk. Bugün iyi, yapma anneciğim. Hadi gel.
Akşam yağmur yağıyordu güzel.
Hem sizlerle biraz sohbet edeceğim arkadaşlar. Hem de bugünkü vlogumuz bu olsun. Ben biliyorsunuz evimde olduğum zaman içeriklerim dolu dolu oluyordu. Mutfağımda sizlere bir şeyler yapıp paylaşıyordum. Sohbet ediyordum. Temizlik vlogu olsun. Hepsini karıp katıp dolu dolu bir vlog oluyordu sizlere.
<laughs> Ben gidiyorum anne.
Ama burada da her şeyi yapıyor. Biraz önce bal kabağı falan temizledim. Tatlısı yapacak. Gelirken getirdiydim Arzu'ya da. Onu temizledim. Arzu evleri süpürdü.
Ben uçuyorum anne.
Ablam bulaşığı yıkadı derken hepimiz bir iş yaptık. <laughs> Yavaş yavaş. Çileki. Düşen. Lan yavaş, zaten çok zayıfsın bak. Dengeyi bir yitirin vallahi havuç olun bak.
Bitiriyorum bunları.
Bazen hava kötü oluyor, bazen de iyi oluyor arkadaşlar. Şöyle güneşe doğru oturacağım. Sizlere biraz anlatacaklarım var. Acele yapmışsın, tripodumu da getirmemişsin. Şöyle oturduğum yere bir yere koyup sohbet edeceğim canlarım. Tekrardan merhabalar sevgili takipçilerim. Ben şimdi şurada bir tane teyze var. Parkta oturduk biraz, onunla sohbet ettik. O bana hani nerelisin diye sordu. Maşallah pek güzelmişsin dedi. Çoluğun çocuğun var mı diye soruyor. Pek Türkçeyi konuşamıyor. Sen diyor buraya gel diyor. Komşu olalım seninle diyor bana. Sonra annem babamdan bahsettim işte. Aslında hiç tanımıyorum teyzeyi. O da beni tanımıyor sevgili takipçilerim. Sonra annemle babamın resmini gösterdim. Baba genç diyor, anne yaşlanmış diyor. Annemgilleri aradım, onlarla konuştuk, sohbet ettik. Onlar annemgili tanımıyor. Annemgil de onlar hiç görmediler. Öyle bir tanımadığı kişilerle sohbet ettirdim. Teyzem orada oğluyla konuşuyor. Telefon geldi. İbrahim Efe'yi ben biraz salladım canlarım.
Şimdi gerçekten şöyle bir konuşma yapacağım. Hani aslında ben her vlogumda dile getirmekten artık bıktım arkadaşlar. Gerçekten ben konuşu konuşu osandım ama siz benden uğraşı uğraşı osanmadınız. Niye derseniz hani şöyle söyleyeyim, usanmadınız da diyebilirim ama ben yani bizim geleneklerimiz, göreneklerimiz, konuşma tarzımız nasılsa ben öyle konuşuyorum. Ben Ankara'ya geldim diye kendimi değiştiremem ya da Polatlı'ya. Neyse oyum sevgili takipçilerim. Kibar konuşmayı da denedim. YouTube'u ilk açtığımda YouTube'da kibar konuşanlar izlenir sanırdım. Bir çektiğim videoyu 10 kere çeker silerdim, düzenlerdim, tekrar silerdim, olmadı, tekrar baştan çekerdim. O kadar zordu ki her şeyin organiği, doğalı, kendine has güzel. Onu iyi anladım arkadaşlar. O yüzden gerçekten hani dilim neyse, konuşma şeyim neyse şivem onunla konuşuyorum canlarım. Biz Ankara'ya geldik. Dün ben video paylaştım. Hayırlı bir iş için geldik dedim. Her şeyi söylemek zorunda kalmak istemiyorum arkadaşlar. Söylediğim zaman bu sefer de diyorlar sen gösteriş yapıyorsun. Ne işte paylaşırsan mesela bir yardım yaparsan onu gösteriyorsun. Allah'la kendi arasında kalsın diyorsunuz. Ben de açığa getirmediğim zaman, açık açık söylemediğim zaman zor durumda kalıyorum. Niye derseniz dün ben Ankara'da dedim bir gün öncesi geldik diye bizim Ankara veya Polatlı'ya gelme gibi bir aklımızın ucunda yoktu arkadaşlar. Açığını söyleyeyim. Ben bir videomda beni izleyen sıkı takipçilerim bilir. Bir tane çocuğumuza, Cengiz Han diye bir çocuğumuza dua istedim. YouTube kanalımdan. Allah razı olsun. Sevgili takipçilerimiz duyarsız kalmadı. Çocuğumuz lösemi hastası arkadaşlar. Hani buradan da yardım etmek isteyenler diye hiçbir şey söylemedim. Sadece dua istedim. Beni az çok biliyorsunuz. Zaten hani IBAN paylaşmakmış, yardım istemekmiş gerçekten bana göre değil. Ben ne kadar iyilik yaparsam o kadar kötülük buluyorum sevgili takipçilerim. Hani çocuğa yardım gelse bile ben inanıyorum ki beni istemeyen insanlar bu sefer de diyecek ki işte Elmas kendine topluyor. Çocuğa gelen paralar kendine aldı diye her şeyi diliniz döner. Bir tane Seçil Kara var. YouTube kanalında köyde bir tane YouTube çeken birinin kanalına yazmış. Serkan'la Elmas da yardım ediyormuş çocuğa, babasının hayrına değil diye Allah da biliyor yazmış. Seçil Kara ismini açık açık söylüyorum. İnşallah sen de Allah'a havale ediyorum. Rabbim herkesi görüyor. Allah biliyor demişsin. Doğru, Allah biliyor. Rabbim seni de görüyor bana iftira attığı için veya eşime. Eğer o çocuğun şeysi bize 5 kuruş geçtiyse arkadaşlar zehir zıkkım olsun. Zaten o çocuğa gelen şeylere insan harcadığı zaman insanın vücudunda hastalık yapar.
Ben bunu söyleyeyim. Bizim o kadar duyarlı izleyicilerimiz var ki WhatsApp durumundan dua istedik. Onlar da Allah razı olsun. İlaç parasını fazlasıyla gönderdiler arkadaşlar. O gönderen kişiler de demişler ki Serkan'a işte sen kendi elinle götür. Hani bize de göster. Mesela bu devirde kimseye inanç kalmıyor. Doğru mu yalan mı bilmek istiyor demişler. Biz geldik elimizle çocuğumuzu gördük, emanet ettik. Ayağımı çek oradan. Ha batırma oğlum. Çocuğumuzun emanetini getirdik, verdik arkadaşlar, gördük. Annesi sağ olsun bir şeyler hazırlamış. Hiçbir şey yapma, zahmet etme dedim. Hani bir çayını içer giderik dedim. Oradan da onlar Ankara'da, görümcemin kızı da Polatlı'da sevgili takipçilerim. Serkan da dedi ki oraya kadar gitmişken de Arzu yeğenimin evine gidelim de. Biliyorsunuz Serpil görümcem 2 aydır burada. Benim hiçbir şeyden haberim yok. İnanın akşam kayınvalideme dedim biz Ankara'ya gidecek, gelirsen sen de götürüm dedim. Onun da canına millet oldu. Zaten babamdan iyice daraldıydı arkadaşlar. Biz ani bir çıktık anice. Yani hiç habersiz. Mesela biz normalde salı günü gelecektik. Ama çocuğun halası da dedi ki salı günü dedi o çocuğu dedi hastaneye yatırıyorlar. Kemoterapi görüyor. Normalde sizi hiç göstermezler çocuğunun. Annesiyle de irtibata geçemem dedi. O yüzden halayı da aldık. Biz acilen pazar günü erkenden çıktık arkadaşlar. Hatta cumartesi günü çıkacaktık. Serkan kuaföre gitti. Pazar günü geldik. Neyse ben hesap vermek zorunda değilim arkadaşlar. Yardım edersem de söylediğim gibi dile getiriyorum, gösteriş yapıyorum diyorlar. Eğer söylemesem işte bazılarına inat gelmişsin ben. Benim hiç oturup da bazılarını izleme gibi bir vaktim bile yok. Merak da etmiyorum zaten. Kim ne çekmiş, kim ne paylaşmış umurumda bile değil. Yani zamanımı harcayamam boş kişiler için. O yüzden şöyle söyleyeyim. Yani bilip bilmeden gerçekten insanlar yargılama o kadar kolay olmuş ki. Ben bazen bakıyorum, benim hiç ismim, yani benim hiç videom yok o kişiyle ya da bir irtibatım, bir hani diller ya şeytan bile irtibatını kesmiş diye. Şeytan bile irtibatını kesmiş ama bazı aradaki şeytanlar kesemiyor bir türlü. Ben gerçekten hani şimdi siz bana kızıyorsunuz sevgili takipçilerim. Ben kavga dövüş istemiyorum. Elmascığım bıktık bu laflardan diyorsunuz ama bu benim hayatım ya. Hayatımda o kadar şeyler görüyorum ki hani beni karamsallaştırıyorsunuz arkadaşlar. BENİMLE uğraşmayı bırakın. Ben bu YouTube camiasında şunu anladım. Eğer insanları doğru olarak göstermeye çalışıyorsunuz sizler. Bir 10 kişi var. İsim vermek istemiyorum. Onlar kendilerini iyi biliyor. Sakın bütün izleyicilerim üstüne alınmasın. Eğer insanları affedersiniz evliya gibi göstermekten vazgeçin. Herkesin bir yanlışı vardır. Hani bizleri öğrenmek istiyorsanız gelin Demirci kasabamıza sorun kimin ne karakterde, nasıl bir kişilikte olduğunu. Uzaktan göründüğü gibi değil. Uzaktan davulun sesi hoş gelir. Herkes de göründüğü gibi değil. Gerçekten bazen kendi ailevi kişilerimle görüşüyorum. Mesela bizi başka türlü anlatıyor. YouTube'da başka türlü oynuyor. Ben şok oluyorum. Acaba hangisi gerçek yüzü, hangisi gerçek değil?
O yüzden kimseyi kandırmak istemiyorum arkadaşlar. Ben aleni söylüyorum. Ben neysem oyum. Bugün ağlıyorsam ağlıyor olarak video paylaşıyorum. Gülüyorsam gülüyor olarak video paylaşıyorum. Şöyle söyleyeyim. Rabbimin o kadar sevgili kuluymuşsun ki eşimle birlikte. Serkan da sağ olsun aramadığı yer kalmadı. O çocuğa Rabbim hani annesini bize yönlendirdi. Atma annem. Bize yönlendirmiş demek ki. Hani çaresini biz bulacakmıştık. Biz vesilesi olacakmıştık. O kadar mutluyum ki arkadaşlar. Hani bir çocuğun hayati tehlikesi gerçekten varsa sen de eğer ona destek oluyorsan bundan büyük bir sevap yoktur benim gözümde. Şöyle söyleyeyim. O kadar dua etti ki anne gözyaşları içinde. İnşallah yavrularının ömür boyu acısını ağrısını görmesin Elmascığım dedi. İnşallah canım benim. Çişin mi geldi? Tamam git yürü.
Eve gidiyorum sonra gelirim ben.
Kapıyı nasıl açtıracaksın ya?
Açarım ben.
Vallahi bir anne için en zor şey çaresizlik arkadaşlar. Bana işte video atmış anne. İşte Elmas abla çok çaresizim, yavrum hasta, gözümün önünde eriyip bitiyor diye. Şöyle söyleyeyim, o kadar duyarlı insanlar var ki hani biz ilaç parasını fazlasıyla topladıktan sonra ben kul hakkına girmemek için de söyledim zaten. Hani arkadaşlar dedim, biz dedim ilaç parasını fazlasıyla gönderdiler, Allah razı olsun dedim. O kadar sevenler var ki hani insan merhametli olması gerekiyor. Gönlü güzel takipçilerimiz var. Yani şöyle söyleyeyim, benim takipçilerimden 3 kişi gönderdi ama çocuğun ilaç parasını fazlasıyla gönderdi. Ben bunu hiç asla inkar etmem. Buradan Ayşe ablama, Çiçek bacıma ve bir tane de ablam var. Fatma Tanrıkulu bacıma da selam olsun. Allah onlara daha çok versin inşallah. Bak ben 3 kişiden gördüm. 3 kişiyi söylüyorum canlarım. Ama eşim Serkan sağ olsun hani bayağı bir kişiye ulaştı. Sesini duyurdu. Onu daha çok sevenler varmış demek ki. O daha çok yardım etti. Allah herkese daha çok versin. Ben şöyle söyleyeyim. Sizin gönderdiğiniz yardımlar belki bu dünyada o çocuğa derman olacak, şifa olacak ama öbür dünyada inanın hani Rabbim sizlere onlar geri dönüş yapacak. Öbür dünyada bol bol inşallah mükafatını alırsınız canlarım. Şurada da okul var herhalde. Çok da yakınmış. Vallahi söylediğim gibi işte ben böyle dile getirmek istedim sevgili takipçilerim. Bu arada o kadar çok sevenimiz var ki yorumlarınızı okudum canlarım. 960 tane yorumumuz olmuş dünkü videomuzda. Ankara'nın bütün ilinden, ilçesinden, işte köyünden diyeyim. Birçok takipçim yazmış işte gel seni misafir etmek istiyor Elmascığım diye. Canlarım benim, gerçekten evlerinize misafir olarak gelmiş gibi hissediyorum. Kimseye yük olmak istemem canlarım. Ben şurada birkaç gün daha durup Aksaray'ımıza doğru gidelim diyorum. Serkan'a kalsa hiç durmayacak. O hemen gidelim diyor, sıkıldı.
Ablam da işte eşi Arzu'nun eşinin gelmesine az kalmış. O yüzden biz de hani 2-3 gün daha gelmişken duralım diyor. İbrahim Efendi öğretmenine de seminere gitmiş herhalde. Mesaj yazmış zaten bize. Hani benim seminerim var bu hafta diye. İbrahim'e de tatil olduğu için vallahi hani her şeyde bir hayır vardır. Normalde İbrahim'e izin alıp da gelmemiz lazımdı. Hani bu zamana kadar da zaten bir hafta izin alamazdık. Cuma gün çıksak cumartesi pazar zaten tatildi. Pazar günü de geri gitmek zorunda kalırdık Aksaray'ımıza. Ben sohbeti seven bir insanım. Benim sohbetimi de sevenler bu videomu dinler eminim. Ne demek istediğimi inşallah anlarsınız arkadaşlar. Ben kavga, dövüş, entrika istemiyorum. Benim başka kanallarda ismimi geçirmeyin. Ben her zaman söylüyorum. Benim ismimle çok şey yapmaya çalıştılar. Hani nasıl derler, izlenmeleri artsın diye her yere benim ismimi koydular. Elmas'ı kötülemeye çalıştılar. Herkesi karalamaya çalıştılar. 4 senedir bu camianın içindeyim arkadaşlar. Az çok videolarımdan nasıl bir karakterde olduğumu, nasıl bir kişilikte olduğumu öğrenmişsinizdir. Görünen köy kılavuz istemez derler. Gerçekten söylenenlere değil de görünen köye bakın derim ben. Zaten beni bilenler de biliyor. Bu ara benimle YouTube bile gerçekten sevgili takipçilerim YouTube bile uğraşıyor. Bunun farkındayım. Ne kadar güzel içerik üretirsem üreteyim 25 bini geçirmiyor arkadaşlar. Bir saatte 5 bin, 10 bin izlenmem oluyor YT stüdyomda. Ama sabaha kadar 25 binde kalıyor. Niye gerisini göndermiyor? Şöyle söyleyeyim. Bu YouTube camiasında yani YouTube videoları sapır saçma olunca çok video dikkat çekiyor. Bunu da fark ettim. Mesela Sefa Kındıllar'ın olsun veya başka bir YouTube kanallarının olsun. Böyle entrikalı, hani çamurlu, küfürlü, onlar çoluk çocuk çok seviyor. Like'larına bakıyorum, beğenilerine, yorumlarına bakıyorum. Şoke oluyorum. Herkesin bir kendine göre izlenmesi var. Herkesin kendine göre kitlesi var arkadaşlar. Mesela 4 senedir bir 100 bin aboneye ulaşamadık. Bunun sebebi ne? Ben şunu da söyleyeyim. Köyden kime kamera tuttuysam YouTuber oldu. Hani kime video çektiysem bu benim akrabam diyorum. Ertesi gün bakıyorum kanal açıyor. Bu benim ablam diyorum. Ertesi gün bakıyorum kanal açıyor. Bu benim abim diyorum. Ertesi gün bakıyorum kanal açıyor. Aslında herkes kalbinin ekmeğini yer. Ben ona hiçbir şey demiyorum ama hep kim çıktıysa hep rakip olarak beni gördüler. Elmas kötü, Elmas şöyle. Ya Elmas kötü de Elmas'ın şimdiye kadar evinden niye çıkmıyordunuz diyorum. Niye sabahlara kadar, akşamlara kadar oturup sohbet ediyordunuz? Kötü Elmas'ın evine niye geliyordunuz diyorum ben de.
Ben hiçbir zaman inkarcı değilim arkadaşlar. Allah da biliyor, nankör de değilim. Ben söylüyorum. Ben YouTube kanalımı Cansu bana Elmas abla sen de el işi kanalı aç yapıyorsun dedi. Ben o zaman bayağı el işi yapıyordum. Güzel şeyler. Cansu bana dedi. Ben de el işi kanalı açtım. Bak ben hiç inkar etmiyorum. Ondan sonra Hasan kardeşim bana benim YouTube kanalımın her şeyini ayarladı arkadaşlar. Sonra ben birkaç defa kendimi göstermemek için köyde laf oluyor diye. Zaten küçük olduğu için köyümüz. Lafımız sözümüz bitmedi arkadaşlar. Sonra her şey normale döndü. Çünkü herkes artık hani Demirci köyü değil artık köyümüzün adı. YouTube köyü. Herkes YouTuber oldu. Artık her şey normale döndü. Normalleşti. İnsanların gözünde normalmiş gibi oldu. Ama ilk çıktığında herkes farklı bakıyordu. Bunu her zaman dile getiriyorum. Getirmekten de vazgeçmeyeceğim. Çünkü o benim içimde hep bir bukle kaldı arkadaşlar. Demircimizin kadınları olsun veya anneleri olsun. Hep beni izliyorlardı ama hep dedikodumu yapıyorlardı. Bir gün olsun bana destek çıkmadılar. Ben şunu anladım. Mesela insan işi düştüğü zaman, yani kendi çıkarı olduğu zaman eline sağlık veya Allah razı olsun diyebiliyormuş demek ki. Ben de 4 senedir hiç karşılıksız destek bekledim. Yani bir çıkarsız destek bekledim. Yani bana destek olmalarını bekledim. Sonuçta ben Demirci'min yöresini, yemeklerini, mahallesini, köyünü, kasabasını öneriyorum yani. Birçok bilmeyen kişilere sevdirdim. Aksaray hiç görmedik diyorlar ama senin sayende sevdik Elmascığım diyenler var. Ben gerçekten arkadaşlar neysem oyum, göründüğüm gibiyim. Mesela şimdi bir tane teyzeyle oturduk. Bak teyzeyi hiç tanımıyorum. O geldi yanıma oturdu. Bana diyor sen çok güzelsin maşallah kızım diyor. Kardeşlerin evli mi diye sordu. Ben de evli, hepimiz evlilik. Hayat hikayemizi anlattık. Onun eşi ölmüş. 6-7 ay olmuş. Ebemle birlikte vefat etmiş. Mekanlar cennet olsun inşallah. Vallahi bizimkiler yok arkadaşlar. Benim hiç kimseye video çekmek bir şeyim yok. Hani zorunluluğum. Kimseyle çıkmadım bu yola. Sonuçta benim YouTube kanalımın ismi Elmas'ın Hayatı. Ben kendime güvenen, cesaretim olan, eşim de sürekli arkamda destek olan, eğer eşim olmayaydı arkadaşlar bana destek, Demirci kasabasında beni daktak delisi derlerdi. Vallahi bak esnaf diyorum. Şu an karşımda gibi hepinize derdimi döküyorum. Ben şu an parktayım. Sanki yanımda sizler böyle oturuyorsunuz. Ben de daha çok anlatılacak şeyler var da. Başıma gelen çok talihsiz şeyler var da. Bazıları da benim içimde kalsın arkadaşlar. Hani ben şunu da çok iyi anladım. Ben YouTube'a çıkmadan önce gerçekten saf bir insanmıştım. Herkese inanan. Mesela şimdi yanıma teyze oturdu. Ha, düşünmüyor değilim. Acaba teyze kötü niyetli mi, art niyetli mi? Artık bunu düşünür oldum. Eskiden bu düşünce yoktu mesela bende. Şimdi bazı kişiler yüzünden insan böyle şeye kapılıyor arkadaşlar. Nasıl desem?
Güvensizliğe kapılıyor ya. Vallahi güvensizliğe kapılıyor. İnsan kendi akrabasından, eşinden, dostundan affedersin kazık yediği zaman, darbe yediği zaman güvenini kaybediyor. Ben bunu iyi anladım. Şimdi mesela birisi bana söylesin, artık onun altından bir şey arar oldum. Eskiden öyle değildim. İnsanın gördüğü, yediği darbeler insanı güçlendiriyor. Bunun da çok iyi farkındayım. İster izlenmelerim 1000'e düşsün, ister 500'e düşsün, hiç umurumda bile değil. Asla yılmayacağım arkadaşlar. Canım sağ oldukça sizlerleyim. Beni Rabbimden başka kimse yıldıramayacak Allah'ın izniyle. Şöyle söyleyeyim, yavrum hastalandı. O zaman canım video falan çekmek istemedi arkadaşlar. Çünkü çaresizdim o zaman. İnsanın canı sağ olunca, bir de sevdikleri yanında olunca hiçbir şeye gerek yok. Kuru ekmeğin bal gibi gidiyor insana. Buradan Yasemin Demir ablama, beni seven tüm takipçilerime selam olsun. Kızları da özledim, bizim kızları. Yeşim bacımı, Merve'mi, Halide'mi, Dilek bacımı. Hepsini seviyorum, öpüyorum. Böyle isim saydığım zaman bana kızıyorsunuz. Ama sizleri çok seviyorum sevgili takipçilerim. Gerçekten. Yasemin ablam bana kırılmış. İşte Elmascığım, Ankara'da bir Yasemin ablam var. Beni niye söylemedin diye. Hepinizi seviyorum canlarım. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. İnşallah beni anlayışla karşılarsınız. Gerçekten hani dile getirmekten yoruldum arkadaşlar. Beni içerikli vloglarımla izleyin. Bazı kanallarda kıyaslama yapmayın. İstemiyorum. Gerçekten yoruldum. Bazılarının da sırtımdan para kazanmasından bıktım, usandım. Hani zaten beni bir içerik olarak veya bir koz olarak kullanan YouTube kanallarına da sesleniyorum. İnşallah helaliyle yedirmesin Rabbim o kazanmış olduğunuz paraları. Ben de böyle söylüyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Üşüdüm. Kanalımda kalın. Sizleri seviyorum canlarım. Yorumlarınızı okuyorum vaktim oldukça. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.